Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ben çocukları oynatacağım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi teyze gel odamıza gidelim.
Ne yapacaksın? Oyuncak mı oynayacaksınız?
Arkadaşlar
Aa, ne oldu Beril dizine?
Oh no!
Kıyamam. Okulda mı düştün?
Aha.
Yara bandı yapıştırmış bir de Mickey Mouse. Sen de mi düştün anneciğim? Ay kıyamam sana.
Hadi
Ayşe sen de mi düştün? Ay herkes düşmüş ya.
hadi odamıza gidelim arkadaşlar.
Hadi oyun oynamaya gidelim. Kıyamam anneciğim gel.
Hadi gel.
Beril Nazlı'nın elinden. Aa ne almış Nazlı? Civciv annem bakayım ne o? Civciv. Hadi gidelim bakalım.
Arkadaşlar odama gidelim. Arkadaşlar bir geçmiş olsun yazarsanız o çok sevinirim.
Evet Beril'in dişi de çıktı zaten. <laughs> Beril okulda düşmüş aynı zamanda. Hadi yürüyün. Hadi gidelim kızlar.
Bir de sesim değişti.
Evet yorgunluktan değil mi?
Yarışma oynadım.
Aa buraya kim koydu balonları? Beril sen mi koydun?
Hayır.
Kim koydu?
Ben koymadım.
Kim getirdi bu balonları?
Hello Neighbor getirmiş olabilir mi?
Aa kim getirdi çocuklar? Şimdi o zaman şöyle yapalım tamam mı? Ben
İçinde bir şey var mı?
şöyle yapalım çocuklar. Ben size bir tane kürdan getireyim. Herkes bir tane renk patlatsın tamam mı?
Bak turuncu.
İçinden ne çıkacak?
Ben yeşilim.
Beril hadi al da gel bir tane kürdan.
Nerede?
Bekleyelim seni. Ne oldu?
Saçım saçım.
<laughs> Hadi al da gel mutfaktan.
Nerede?
Evet Beril kürdanları getirdin mi?
Ayşe patlat.
Tamam. Ayşe patlat bakalım. Ne çıkacak?
Patlat.
Korkma, korkma teyzem. Hayır, Ayşe kendi patlatabilir. Beril mi patlatsın? Tamam, Beril sen patlat. Aa, çocuklar ne çıktı? Bakın köpeğe bakın. Nazlı korkma. Ayşe çekil de bakalım köpeğe. Aa, bakın köpeğe. Havlıyor bir de. Hadi sevin. Dur Ayşe, dur köpeği. Tamam sen de
Mama korkuyor.
korkma tamam. Hadi ben sihir yapayım köpek gitsin tamam mı? 1, 2, 3.
2, 3.
Köpek gitti.
Ben de kendi balonumu patlatıyorum.
Tamam. Aa, kedi çıktı. Senden de kedi çıktı bakın.
Nerede sen de patlat hadi.
Kediyi de gönderelim ondan sonra.
Bakın, bakın.
Evet kedi de gitti. Hadi Nazlı son balon sende.
Ama korkuyor ama.
Hadi korkma anneciğim patlat. Ayşe patlatabilir istersen.
Ayşe verin kırdanları bana yavrucağım.
Evet kürdanlar tehlikeli ama kürdanları patlatmıyorsanız verin.
1, 2.
Aa kurabiye canavarı çıktı.
Anne!
Çocuklar çekilin bakalım. Kurabiye canavarı ne yapıyor böyle? Dans ediyor bakın. Aa hadi bunu da gönder Beril. Beril gönder bunu da.
Bakın, bakın arkadaşlar Gitsin.
Gitti. Hadi şimdi kürdanları bana veriyorsunuz. Kürdanları verin bana. Tamam Nazlıcığım sen de ver. Kürdan tehlikeli çünkü. Çocuklar oynayamaz. Ben balon patlatın dedim ama sadece Beril patlattı. Başka kimse patlatamadı. Hepsi korktu. Ayşe sen de mi korktun? Korktun, patlatamadın ama.
1, 2, Allah bismillah.
Aa, balonları saçtı Beril. Tamam, toplayın. Şimdi ne oynayalım? Sıcak mı soğuk mu oynayalım mı?
Evet.
Ben şimdi ne yapacağız? Hayır, ne yapacağız? Balonlarla değil. Ben şimdi oyuncak saklı.
Biz gözümüzü kapatacağız. Sonra
Hayır, siz dışarıya çıkacaksınız. Ben oyuncakları saklayacağım. Sonra diyeceğim ki size, siz oyuncakları bulmaya çalışacaksınız. Sıcak soğuk diye ben size yer tarif edeceğim. Soğuk uzaklaştınız demek, sıcakta yaklaştınız demek, tamam mı?
ben biliyorum.
Ona göre bulacaksınız, tamam mı Beril? Şimdi ne yapalım? Hadi sizi kapı dışarı edeceğim. Tenge tenge mi yapıyorsun Ayşe? <laughs>
Ayşe tenge tenge gelir yapma.
Ayşe tenge tenge buraya gelebilir. Bir kere bizim eve gelmişti Beril, hatırlıyor musun?
Ayşe yok denendi.
Evet.
Nazlı.
Sakın söyleyip durmayın. Dansını da yapmayın. Buraya da gelebilir. Tamam.
Tenge hadi gel tenge kanka.
Hayır. Gelmesin, gelmesin.
Ay geldi orada.
Hadi bakalım. Ben şimdi oyuncakları saklayacağım. Kapının dışına çıkın sizler. Hadi. Hadi Nazlı sen de. Hadi çıkın, ben oyuncakları...
Tenge tenge.
Ya Nazlı sen de mi tenge tenge yapıyorsun? <laughs> Nazlı. Hayır Beril oraya değil. Beril. Oraya çıkmanıza gerek yok teyzem. Burada bekleseniz yeter. Tamam mı?
Tenge. Biz tenge tenge dans yapacağız.
Tamam. İyi, siz burada dans edin. Ben de burada oyuncakları saklayayım.
Nazlı gel.
Evet, şimdi Nazlı ile Beril'den, Ayşe'den oyuncakları saklayacağım. İlk önce şu topu. Ama ben oyuncak saklayacağım. Seninle olmaz. Ayşe senin çıkman gerekiyor. Ayşe oyun bozma lütfen.
Ayşe.
Tamam, kavga etmeyin.
Arkadaşlar siz videoda ben mi mızıkçılık yapıyorum? Ayşe mızıkçılık yapıyor, Nazlı mızıkçılık yapıyor? Lütfen söyler misiniz? Ayşe mızıkçılık yapıyor ben. Bakar mısınız?
Ayşe tamam, ağlama Ayşe. Ayşe oyunu bozdun ama ne yapalım artık? Tamam, oynamayalım o zaman. Sıcak soğuk oynamayalım. Ağlama tamam. Ağlama. Ağlama. Eyvah, Ayşe küstü. Ne yapacağız? Nazlı ne yapacağız anneciğim? Ayşe küstü.
O kesin oynamayacak sıcak soğuk sanmıyorum.
<laughs> Siz ikiniz mi oynayacaksınız Nazlı'yla?
Nazlı da oynamasa ben tek oynarım.
Kıyamam sana. Tamam o zaman sen kapının dışında bekle hadi. Kıyamam ya Beril. Üzüldün mü? Beril bakayım. <gasps> Beril çok üzüldü. Kıyamam Beril. Dur ben saklayayım, tamam mı? Sen de dur. Tamam. Ne oldu anneciğim? Senin de ayağın acıdı. Hadi Ayşe'nin beşiğine gir, sen de bekle. Ayşe oraya atmıyoruz oyuncağı Ayşe. Annen kızar Ayşe, atma oyuncağı. Hayır. Aa, Ayşe neden attın? Dur bekle. Sen oradan bakmasana. <laughs> Camdan bakılmaz. Ben oyuncak saklayacağım. Tamam sen çekil, ben oyuncak saklayacağım, tamam mı? Ayşe kafasını da vurdu. Nazlı, Ayşe'nin yanına girip sarılmak ister misin Ayşe'ye? Hadi gel. Ayşe ağlıyor. Nazlı da onu teselli edecek. Hadi bakalım. Şimdi ben oyuncakları saklıyorum, tamam mı? Şimdi bir buraya sakladım. Bir tane daha. Şu tableti saklayalım. Bunu da nereye saklayalım? Bunu da şuraya saklayalım. Evet. Tamam. Ne oldu Ayşe?
Bana güldü diye.
Kızmadı, kızmadı teyzem, kızmadı. Tamam. Hayır bitmedi. Bir tane daha oyuncak bulduk. Onu da saklayacağız. Şimdi 3 tane oyuncak saklamış olacağım. Tamam mı Beril? Bunu da buraya saklayalım. Yastığı da üzerine kapatalım. Tamam. Beril bakmadın değil mi oradan? Tamam hadi gel. Beril. Sıcak sıcak sıcak, çok sıcak. Beril sıcak. Beril tablet sakladım ben. Önce sana oyuncakları söyleyeyim. Aa, o emziği saklamamıştım ama tamam. Tablet sakladım Beril. Kalemle yazdığımız tablet var ya. Onu sakladım. Sonra
Sıcak, sıcak, sıcak.
çok sıcak, çok sıcak, çok...
Sıcak.
Aa, bir tane oyuncağı buldu Beril. Evet onu da saklamıştım, buldum. Şimdi soğuk, soğuk, soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. Tabletten çok soğuksun Beril. Çok soğuk. Çok soğuksun Beril. Soğuk, soğuk, soğuk. Sıcak. Hayır, soğuk, soğuk, soğuk. Soğuksun Beril, soğuk. Soğuk. Çok <laughs> soğuksun Beril. Soğuk. Soğuk dedim. Hayır. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Aa, buldu sanırım diyordum. Bulamadı yine. Soğuk. Sıcak. Aa, buldu, tableti de buldu. Bakalım tablete. Evet, buldu Beril. Tablet senin oldu. Bir tane daha oyuncak var.
Aferin de.
Evet. Beril, Nazlı'ya verir misin? Oynayabilir mi o tableti? Tamam. Teşekkür ederiz. Bir tane daha oyuncak var. Sıcak sıcak sıcak.
Güzel.
Çok sıcak. Eyvah, buluyor. Buldun mu? Buldu. Zeka küpünü de buldu. Aferin Beril. Sana kocaman bir alkış. Tamam. Arkadaşlar Beril, <laughs> bu oyunların devamını gelmesini istiyorsanız Beril'e kocaman bir alkış.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Hadi görüşürüz.